Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizi analizlerine devam ediyoruz. Son bölüm harikaydı diyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Ferit artık Seyran'ın onu sevdiğini anlayacak. Pelin ise Seyran'la Ferit'in ayrılması için elinden geleni yapacaktır.
Samurai sword on my back.
Bu saatten sonra Ferit Seyran'a tamamen kendisini adayacak ve Pelin'le yollarını ayıracak.
Don't wanna act. Should relax.
Sadece arkadaş olmak isteyecek.
Me should relapse.
Halis Ağa Seyran'a olan sözünü tutacak ve Seyran okula başlayacak.
Just kidding.
Öte yandan Abidin'le Suna arasında yakınlaşma başlayacak. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.